Ben Kahramanmaraşlı fenomen dondurmacı Cuma Nacar. on iki yıldan beri dondurma sektöründe çalışmaktayım.
Yes please. Hoppa.
Ee, şu an İstanbul Sultanahmet Fatih'te e, dondurma iş yerimiz var. Orada çalışıyorum efendim. Ee, şimdi biz e, Kahramanmaraş dondurmamızı, e, marka olan Kahramanmaraş dondurmamızı dünyaya hitap etmek için e, özel şovlarımız var. Yani bu şovları yapıyoruz. İnsanların çok hoşuna gidiyor. İnsanlar gelip bizde fotoğraf çekiliyor, video çekiyorlar. E, biz de bundan memnuniyet duyuyoruz efendim. E, şimdi fenomenliği ben şu şekilde, yani videolar çekiyorlar, şey yapıyorlar. Yani beni her yerden bir gün telefonlar geliyor. Telefonlardan, yurt dışından organizasyonlar, aracı olan arkadaşlar bana dönüş yapıyorlar. Ya yoğun olduğum için e, fazla e, gidemiyorum yurt dışına. Yani elimden geldiği kadar e, tesadüfen de geçen bir aralar baktım yani YouTube'da kendimi gördüm. Ben bile şaşırıyorum yani. Çok inanılmaz derecede milyonlara, milyonlarca ta- insanlar tarafından izlenmiş bir videomuz var. Bu şekilde gidiyor yani. Efendim şimdi e, YouTube'da tesadüfen rastladığım bir videoydu bu benim. E, Sarah Clayton adında Amerikalı bir vatandaş çekmiş atmış. iki bin on yedi yılında Taksim İstiklal'de çalışırken. E, altı ay öncesinde video otuz iki milyondu yaklaşık. Kadının takipçisi de hemen hemen otuz iki bindi. Şu an e, itibariyle iki yüz otuz dokuz milyon oldu bu video ve kadının takipçisi şu an efendim üç yüz seksen bir bin. Şimdi efendim öncelikle e, ben ilerleyebildiğim kadar ilerlemeyi düşünüyorum. Yani önce Türkiye'den işte marka patent, kendi isim tescil hakkımı almak istiyorum. Takipçiler artıyor gittikçe yani. Ee, Instagram olsun, YouTube olsun, TikTok olsun, Twitter olsun adreslerim var zaten fenomen dondurmacı diyerek. Sonra inşallah kısmet olursa e, kafe, bistro falan açmayı düşünüyoruz. Yani kurumsal alanda çalışmayı düşünüyorum. Eğer yurt dışı olursa yurt dışında da e, bu sektörde devam etmeyi düşünüyorum. Orada da işte organizasyonlar, şov için e, çağıranlar olursa oraya gideceğiz. Yani orada da kafe bistro olabilir. Yani hedef Türkiye'den dünyaya açılmak efendim. Beni e, bu yerlere getiren Sayın Ahmet Nacar'a çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Yani bu noktalara gelmemin en büyük sebebi e, odur. Ve bir de e, çok değerli takipçilere, çok değerli dostlara buradan selamlarımı, şükranlarımı gönderiyorum. Beni izlesinler, takip etsinler, paylaşsınlar, bu kadar. İnşallah her şey güzel olacak.
This kamera. Kamera. Hop. Bye bye. See you. Abi seninki neyle?